Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler 29 Ağustos Salı'yı gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. 2 sene önce bugünlerde Bitcoin'i ülkenin resmi parası ilan eden El Salvador'da devlet başkanı Nayib Bukele yarın bir sürpriz açıklayacağını duyurdu. Ülkenin bir yıldan fazla süreyle geciken volkan tahvilleri konusunda bir duyuru yapma ihtimali de bulunan Bukele, Bitcoin madenciliği konusunda önemli bir işbirliği açıklayabilir. Geçtiğimiz günlerde 118 binden fazla BTC'yi birkaç ayda topladığı ortaya çıkan ve en büyük 3. Bitcoin cüzdanına sahip olan şirketin Robinhood olduğu belirtildi. Bilgiyi blok zinciri takip ve istihbarat şirketi Arkham verdi. Adresleri tanımlayan ve etiketleyen Arkham bu adresi de Robinhood'un Jump Trading saklama adresi olarak etiketledi. Kripto paralara getirdiği ağır vergi yüküyle bilinen ve ülkede bu alana yatırım yapılmasına karşı çıkan Hindistan'da Başbakan Modi küresel regülasyon talep etti. Bu ülkede düzenlenen G20 zirvesinde konuşan Modi, kripto paraların tüm dünyada büyük etkisinin olacağını ve bu alanın sadece bir ülke tarafından değil küresel şekilde regüle edilmesi gerektiğini ifade etti. Hong Kong'un ilk lisanslı kripto para borsası olan HashKey bugün itibariyle bireysel kullanıcı kabulüne başladı. Kullanıcılar doğrudan ABD dolarıyla Bitcoin, Ether veya USDT alabiliyor. Borsada kısa süre içerisinde Matic ve avax'da listelenecek ancak bu kripto paralar sadece profesyonel traderların kullanımına açık olacak. Dünyanın en büyük kripto para borsası Binance'in Batı yaptırımları kıskacındaki Rusya'daki faaliyetlerini yeniden değerlendirmeye aldığı bildirildi. ABD medyasından Wall Street Journal'ın haberine göre ülkede şirketin önüne çıkarılan engeller borsanın tamamen buradan çekilmeyi değerlendirmesine sebep oldu. Gazete geçtiğimiz hafta da Binance'in Rusların yurt dışına para çıkarmalarına yardımcı olduğunu ve bunun ABD'de şirket için yasal sorunlar yarattığını yazmıştı.